Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 24 Ekim haftasında Başak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen Başaklar neler yaşayacak? Bunu merak eden arkadaşlar Astrolog Çınar Alsancak kanalındaki haftalık videolarımdan faydalanabilirler. Ve bu haftanın enerjisine baktığımız zaman pazartesi, salı gayet keyifli, mutlu, bereketli, hatta duygusal olarak çok tatmin olduğunuz, ondan sonra hayatınızda size gerçekten keyif verecek önemli bir iki gün olarak görünüyor. Çünkü zenginlik ve aşıklar kartı çıkmış. Maddi manevi tatmin olabileceğiniz, hatta bir para beklentiniz varsa bence pazartesi gelme ihtimalinin de yüksek olduğunu gösteriyor. Ama sanırım çok fazla kendinizi göstereceğiniz için özellikle çarşamba günü nazar, göz, bunlara çok dikkat edin. Çünkü direkt göz kartımız çıktı. Bir şeyde sizi gözlemleyen, takip eden insanlarla alakalı bazı sıkıntılar yaşayacaksınız. Bazı olumsuzluklar, hani dost görünen insanlarla ilgili arkanızdan işler çevrildiğini, aslında hiç size karşı iyi duygular beslemediğini anladığınız bir üç günü yaşayacaksınız Cuma gününe kadar. Ama sonrasında yine kendi ruhunuzu toparlamak. Özellikle şuna yalnız çarşamba ve cuma gününe çok dikkat edin. Kendinizi çok ağır hissedebilirsiniz, hiçbir şey yapmak istemeyebilirsiniz. Ondan sonra bir anda o mutluluk depresyona dönüşebilir. Bu tarz durumlarda lütfen buna kapılmayın. Çünkü zaten hafta sonu toparlayacaksınız, o ayrı konu, ama bu iki günü de yani negatif geçirmek yerine atıyorum sandal ağacı tütsüsü, adaçayı, üzerlik tohumu yakarak bunlardan Palo Santo tütsüsü, bunlar çok iyi gelir. Aynı zamanda da kendinizi pozitif anlamda yüklerseniz çok büyük faydasını görürsünüz gibi de duruyor. Peki ben mutluyum, ilişkim gayet iyi gidiyor. Bu hafta ne olur? Bu hafta birazcık ortalık karışık gibi duruyor. Çok fazla çıkmazlar var. Hem kendi hayatınızda bireysel olarak hem de ilişkinizde hani bayağı bir negatiften yüklenebilirsiniz. Çok fazla kendinizi ve karşınızdakini zorlayacak bazı etkilerde çok bulunabilirsiniz. Çok fazla sivri dilli davranabilirsiniz. Kendinizi çok yalnız hissedebilirsiniz. Böyle sanki arkanızdan bir şeyler çevriliyormuş şüpheleriyle çok fazla karşı karşıya kalabilirsiniz. Buna dikkat edin. Peki benim ilişkim bitti, döner mi? Hayır, dönmez. O kendi yoluna bakmış. Bir anda hayatında yeni bir gelişmeyle o tarafa doğru kaymış gibi görünüyor. Ben yalnızım. Hani hayatıma bir iş, bir ilişki olur mu? Biri girer mi? Bu hafta özellikle pazartesi, salı hayatınızda sizi etkileyecek bir insan, flörtöz bir durum söz konusu olacak ama biraz temkinli yaklaşacaksınız. Fakat bu insanın Size göre olmadığını çok çabuk anlayacaksınız hafta sonuna doğru. Hatta bence eski ilişkisine dönmüş olabilir, başka bir insanla da görüşüyor olabilir. Çok istediğiniz gibi gitmediğini anlayacağınız bir süreci yaşayabilirsiniz burada. Buna birazcık dikkat edin. Yani bu hafta karşınıza çıkacak insanın size çok fayda sağlayacağını, duygusal anlamda sizi çok tatmin edeceğini açıkçası ben düşünmüyorum. Çok genel geçer bir arkadaşlık olursa bu hafta için böyle bir şey söz konusu görünüyor. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda evet, bu hafta affetmeyle başlıyoruz. Demek ki burada birbirinizle daha uyumlu, akıl mantık çerçevesinde yeni planlar yapmak, hayatınıza yön vermek, ilişkinizi daha iyicil noktada nasıl geliştirebilirsiniz? Bunların peşinde koşturacaksınız ve hakikaten karşı tarafta size bu konuda daha sağlıklı, daha yardımcı olacak bir şey söyleyecek. Ama çarşamba günü ya da perşembe günü. Bu anne figürü olabilir, bir kadın, abla, kardeş, arkadaş gibi bir figür olabilir ya da üçüncü şahsı bir etkisi olabilir. Birebir aldatma diyemem. Ama sizin planlarınızın önüne çok büyük bir engel gelecek. Ve özellikle perşembe gününe çok dikkat edin. Öğreneceğiniz bir şey bayağı bir canınızı sıkacak. Bayağı bir artık bu ilişkinin gitmediğini, ne kadar konuşursanız konuşun, ne kadar çaba harcarsanız harcayın, ne kadar birbirinize anlayış göstermeye çalışırsanız çalışın, evet maalesef ki bu ilişki artık miadını doldurmuş. Aslında uzatmaları da geçmiş, siz olmayacak duaya amin dercesine bir şeylerin peşinde koşturuyorsunuz. Ama işte bu hafta sonu artık bunların tamamen bitmesi gerektiğini, bir kurban psikolojisine dönüşeceğinizi gösteriyor kartlar. Bunlara birazcık dikkat edin. Tabii ki burada çok iyi anlıyorum bir ilişki yıkımının insandaki yansımasını, o onca emek harcamışsın, onca çaba harcamışsın, hakikaten sevmişsin her şeyden önce ve bunun için emek göstermişsin ve bunun karşılığında yani karşı tarafın suçlamaları, karşı tarafın negatif düşünceleri, bencillikleri yüzünden sen paramparça olmuşsun. Sizin hani yaşadığınız şu sürecin ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar sizi üzdüğünü anlayabiliyorum. Ama yine de işte bu işler maalesef ki o mutluluğun bedelinde bunları da yaşıyoruz. Peki bunun üstesinden nasıl gelirsiniz? İşte kendinize değer vererek, kendinizi severek. Siz içiniz rahatsa bu ilişkide ve karşı taraf bunun farkındalığını oluşturamadıysa bu da onun suçudur. Bunu buraya yüklenerek kendinizi bu çıkmazdan kurtarabilirsiniz. Ya da Ben tılsımlar yapıyorum arkadaşlar. 5 senedir uğraşıyorum bunlarla. Aşk, bolluk, bereket, işte korunma, hak ettiğinin gelmesi, öz sevginin artması gibi birçok konuda tılsım yapabiliyoruz. Bunlarla ilgili bilgi almak için de aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. İş, para, kariyer. Biraz da bunlardan bahsedelim. Evet, bu hafta çok fazla duygusal davranacaksınız iş yerinde ve size yüklenen, üstünüze, omzunuza yüklenen yeni sorumluluklar olabilir. Hak ettiğinizi alamayabilirsiniz. Çok fazla hata yapılabilir size. <coughs> Pardon. <clears throat> Çok fazla üstünüze gelinebilir, bir mobbing uygulanabilir. Bunlarla ilgili çok ciddi artık hani ben burada olmamalıyım ya da ben bunun sorununu çözemiyorum, bu sorunun üstesinden gelemiyorum gibi kendinizi çok negatife yükleyeceğiniz bir hafta olacak. Bayağı can sıkıcı bir hafta. Küçük esnafa baktığımızda siz çok şanslısınız bu hafta. Özellikle pazartesi, salı, çarşamba, cuma bu 4 gün iş yerinizi geliştirmek, işinizi daha bereketlendirmek için doğru adımlar atacağınızı söylüyor kartlar. Büyük işlerle uğraşan arkadaşlar bu hafta bir durun. Özellikle nasıl diyeyim, bayağı bir çok istediğiniz bir şeyin patladığını, istediğiniz gibi olmadığını, hatta tam böyle hallettim derken elinizden kaçırdığınızı görebilirsiniz. İş bulma konusunda sadece salı gününü verebilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun, önemli bir gün olarak. Aile, dostlarla olan ilişkilerinizde özellikle bir erkek figürle ciddi bir çatışmanız olacak ama bir insanın yardımıyla bunu gayet halledeceksiniz. Yanlış anlaşılmaların olduğunu göreceksiniz. Ev, emlak, arsa konularında biraz şanslı olacaksınız. Özellikle çarşambadan cumaya kadar olan süreçte. Ama miras, araba konularında lütfen dikkat edin. Ortalık tam hallettim derken yine elinizden kaçırılacak bir fırsat söz konusu olabilir. Kolesterol, şeker gibi kronik rahatsızlıklara bu hafta birazcık dikkat edin. Stresten uzak durmanız gerektiğini söylüyor kartımız. Ve bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.